Ama ya da bir hastanede bir morgun önünde o acı haberi aldığım zaman kendimi yerlere atıp yıkılıp her şeyin bittiği noktaya geldiğim zaman hiç tanımadığım birisi geldi, beni ayağa kaldırdı, bana sarıldı ve yani ona karşı olan son sorumluluklarınızı yerine getirmen için senin güçlü olman lazım, ayağa kalkman, kalkman, onu güzel uğurlamak için enerjini toplaman gerekiyor dedi. Ve beni ayağa kaldırdı. Hiç görmediğim, hiç tanımadığım, adını bilmediğim insan. E, çocukken boğulurken akıntıya kapıldım, gidiyordum. Hiç adını bilmediğim bir kadın beni kurtardı. Çekip kenara attı. Yani ben burada e, kimseyle bir polemik kurmak istemiyorum. E, bir tartışma e, ortamı da oluşturmak istemiyorum. Yani kişisel bir tartışma ortamı oluşturmak istemiyorum. Yani sen bana bunu dedin, ben sana burada cevap vereyim. Biri bana bunu yazmış, bu yorumuna cevap vereyim olayına da girmedim. Çünkü ben burada bir sorun çıkarmaktan ziyade sorunun bir çözümü olmak için sosyal medyaya girdim. Bir çözüm odaklı girdim ve içeriklerimi hazırlarken de bu stratejide e, çalışıyorum. E, çünkü hayat zaten kendi polemikleriyle dolu. Bütün günümüz bu çatışmalar ve çakışmalar içerisinde geçiyor ve bunların arasında bir yol bulmak gerekiyor. Bugün e, siz işte e, Gorki'nin ana kitabındaki anlatılan mücadele tarzını günümüzde kullanırsanız o mücadele yönteminin günümüzde hiçbir etkisi olmadığını görüyoruz. Bugün başka bir mücadele yönteminin, başka bir kendini ifade yönteminin geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden beni takip eden e, sevgili takipçilerim de benim neden paylaştığımı, neyi nasıl paylaştığımı çok iyi biliyorlar, beni anlıyorlar. Ve bu samimiyetin üzerinde yoluma devam ediyorum. Bir e, kişi diyelim ya da ne bileyim belki kendince bana çok üstten bakarak benim kupa hikayesi, o kupanın kırılması hayatımda beni en çok üzen olayın ne olduğunu anlattığım hikaye. Belki ben orada sadece orada kupa sembolik bir şeydi. Belki gerçekten hayatımda beni üzen, yıkan, mahveden bir olayı anlattım ve onu bir kupa kırılması üzerinde götürdüm. Yani oradaki duygularımı paylaşmış oldum. Bunu bir düşüklük, daha ne kadar düşebilirsiniz, ne kadar kendinizi küçültebilirsiniz, kupa, hikaye, gözlük, bunları mı anlatıyorsunuz gibisinden.